Merhaba arkadaşlar, sizlerle ay kurabiyesi yapacağım. 3 tane haşlanmış yumurta sarısı var. 3 kaşık dolu dolu pudra şekeri. 1 paket yağ, erimemiş olacak. Yarım su bardağı sıvı yağ. Bunlar bir karışacak. Ben karıştırdım bunları size ses olmasın diye kapataraktan 2 tane vanilin koyuyorum. Bir de fındık içi koyacağım. 3 kaşık da fındık içi koyacağım. Evet, tamam. Bunda kabartma tozu yok. Aldığı kadar onun kulak memesi yumuşaklığında olacak. Evet, tekrar karıştıracağım. Evet arkadaşlar, yumuşaklığı bu şekilde. Bu şekilde yumuşaklığı olacak. Bunu 16 parçaya böleceğim. Ben göz kararı yapıyorum. Acaba nasıl bir şey olacak diyorsunuz. Böyle koca koca yapıyor. Bir avuç dolusu büyüklüğünde yapıyorum.
Ben de çoktan yapmıyorum aslında. Büyüklük kendiliğime böyle yaptım ama bilmiyorum artık nasıl bir şey olacak. Bakarız. Ona göre ayarlarım. Böyle atıp atıp daha sonra tekrar şekil verilecek de. Ben şimdilik böyle bu şekilde yapıyorum. Son attığım biraz küçük oldu. Onu da alalım. Evet, biraz ekleme yapıyorum. Küçük olanlar var. Evet, bu şekilde yuvalayacağız tekrar elimizde. İkiye keseceğiz. Yuvalayıp yuvalayıp ikiye keseceğiz. Ay şeklinde olacak. Olmadı. Ortası açık kaldı. Tekrar.
Çok basit ve de çok güzel bir kurabiye oluyor. Evet, bu şekilde şahane bir lezzetli kurabiye oluyor. Üzeri de pudra şekerli olacak en sonunda. Evet. Evet arkadaşlar, ay şeklindeki kurabiyem bu şekilde fırına vereceğim. 170 derecelik bir fırında pişecek. Süresi sizin fırınınıza göre değişebilir. Benim fırınımda 20 dakika, 17 dakika o şekilde pişiyor. Açık renkte pişecek zaten. Evet arkadaşlar, fırından çıktı. Bu şekilde kızaracak. Açık pembe şeklinde. Şimdi pudra şekerini bulayacağım. Tamam. Bu kadar. Böyle üzerlerine serpi veriyorum. Un kurabiyesi şeklinde oluyor ama daha çok çok daha güzeli. Hiç bayatlamıyor da. Hazır almaktansa bence evinizde çocuklarınıza ev lezzetlerini tattırmak daha güzel. Evet. Böyle ikramlar hazır. Teşekkür ederim beni seyrettiğiniz için. İyi günler. Siz de yaparsanız kolay gelsin. Yorumlarınızı bekliyorum.